Ciao a tutti! Herkese merhaba, ben Yüsra, Luna Parkıma hoş geldiniz. Kırtasiye videosuna hız kesmeden devam edelim istiyorum. Bir önceki videoda lise ve üniversitedeki arkadaşlarımıza hitap edecek ürünlerden bahsettik. Şimdi de ortaokul olabilir, lisede resim dersi görenler varsa onlara olabilir ya da genel olarak resim yapmayı seven kim varsa gelin. Gelin, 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 ilaç burada. Adım adım gidelim, kuru boyalardan başlayalım. Öncelikle Bic markasını biraz konuşalım. Çünkü bunu son zamanlarda BİM'de görür oldum ben. O yüzden bir bakalım nedir ne değildir diye. Güzel. Renkleri çok canlı veriyor bu arada. Renginin güzel olduğunu söyleyebilirim. Fakat biraz böyle uzun süre resim yaparsanız bununla bence elinizi ağrıtabilir. Yani işte 40 dakikalık yarım saatlik resimlerden bahsetmiyorum. Uzun uzadıya yapmak istediğiniz zaman biraz böyle sert gelebilir. Niye böyle söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü ben Faber Castell'in asıl bu 24'lü ama 48'li olan Bicolor kuru boyasını kullanıyorum. Yine benzer bir renk alacağım elime. Şimdi buradaki hissiyatı acaba size gösterebilecek miyim bilmiyorum ama baksana, yani rengin canlılığında çok bir şey fark ettiğini söyleyemem. Ama tutuş olarak, yumuşaklık olarak, hissiyat olarak gerçekten bence bariz bir fark var. Evet, Faber daha yumuşak. Şu an bir şey fark ettim biliyor musunuz? Şimdi bu Faber bak oynamıyor ama Bic böyle bak esniyor, farkında mısınız? Şimdi bu çok hoşuma gittiğini söyleyemem. Çünkü bu ister istemez bir dengesizlik yaratıyor böyle çizerken. Bir bilemedim onu. Bir de açma testine bakalım. Çünkü bunları başka açacak bulamadım. Bunun açacağıyla kullanacağız artık. Kuru boyalarda en önemli şey açıldığı zaman kırılmaması yani. Bu kadar. <laughs> Çok büyük bir şeye ihtiyacımız yok. Aa, kırıldı. Yok, kırılmıyor normalde. Bence ben hata yaptım bunda. Özellikle aradım taradım. Daha küçük bir açacak buldum. Onunla açıyorum şu an. Ha, tamam. Açacak testini geçti. Ama tutuş olarak çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Biraz daha sert geldi bana. Şimdi asıl bahsetmek istediğim kalem zaten buydu benim. Faber Castell'in Bicolor'ları. Bunlar 24'lü set halinde satılıyor. Fakat bir kalemin içerisinde iki renk var. O yüzden 24 kalem alıyorsunuz. 48 tane renk elde etmiş oluyorsunuz. Yani şu anki fiyatları tabii ki yükseldi ama fiyat performans olarak bakıldığında bence hala bu daha kıymetli olabilir. Ha ama tabii ki bu Bic'in kötü olduğunu falan göstermiyor yani. Özellikle ilkokula, ortaokula giden bir çocuğunuz varsa tabii ki Bic'i de alıp eline verebilirsiniz. Çünkü çocuklar kıymetini bilemiyorlar bazen. Ben biraz daha profesyonel kullanıma da yöneldiğim için ister istemez ona göre değerlendiriyorum. Ama ufak çocuklar alıyor, atıyor, arkadaşına veriyor. 2 gün sonra ben kaybettim bunları diyor. O anlamda da tabii ki iyi değerlendirmek lazım. Hangisi daha pahalıya gelir, hangisi daha ucuza gelir diye.
Yine Faber Castell'in bu ikili kalemlerinin jumbosu var. Bunlar da böyle 6 tane kalem ama 12 tane renk. Bunları da çok seviyorum. Geniş alanları boyarken çok hoşuma gidiyor. Çok rahat ettiriyor beni. Böyle güzel güzel boyuyorum. Yine tutuşu çok yumuşak. Açacağıyla birlikte geliyor bu arada. O yüzden buna uygun bir açacak ekstradan almanıza gerek kalmıyor. Kuru boyalardan bahsederken bir de bu Stabilo'nun Aqua Color'larından bahsedeyim size. Bu aslında sulu boya olabilen kuru boyalardan. Yani çok bayıldığımı söyleyemem. Bütün çizimi baştan sona bununla yapmıyorum. Ama arada ufak tefek sulu boya yaparken ya da akrilin içerisinde bir şeyler eklemek istediğimde bununla böyle çizip daha keskin hatlar yaratıp sonrasında fırçayla yumuşatmak bazen hoşuma gidiyor. Kuru boyalardan bahsettik. Sulu boya olabilen kuru boyalardan da bahsettik. Biraz da gerçekten sulu boyalardan bahsedelim. Elimde 3 tane sulu boya var. Yani bildiğim kadarıyla şu an 3 tane var. <laughs> Emin değilim. Ben ilk başta bu Van Gogh'un sulu boyasıyla başladım. Bunun pigmentasyonu normal bildiğimiz sulu boyalara göre çok çok daha yüksek. İçinde fırçasıyla geliyor. Ben bunun fırçasını kullanmaya kıyamıyorum. 40 yılda bir kullanırsam eğer sonrasında hemen alıyorum, güzelce yıkıyorum, temizliyorum. 6 numara bir fırçayla geliyor. Bunlar böyle kapsül olarak yer alıyorlar. Şu siyahım düştü hatta benim. Bayağı bitmek üzere. Bittikten sonra istediğiniz rengi yenileyebiliyorsunuz. Fakat Türkiye piyasasında biten 1-2 rengi almaktansa baştan sulu boyayı almak daha uyguna gelebiliyor. Hatta bazıları defter hediyeli oluyor. O zaman çok çok daha uyguna gelebiliyor. Ona da bakmak lazım. Ben bu Van Gogh boyaların renklendirmesine de boyanın kalitesine de kefil olabilirim. Yani bunun yetkili merci zaten ben değilim. Bilenler biliyordur Van Gogh'un kalitesini ama ben kendi deneyimlerimden bahsedeyim size. Şu arkamda görmüş olduğunuz resimleri yaklaşık 2 sene önce astım ben buraya ve benim evimin tam o cephesi full güneş alıyor. Yani belki 7-8 saat hiç durmayan bir güneşe maruz kalıyorlar. Zaten şu anda görüyorsunuz. Renklerinde en ufak bir solma olmadı. Tabii ki belki bir ton açılmış olabilirler ama gözle görülür bir fark olmadı. O yüzden kendim deneyimlediğim için bu kadar gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Göstermek istediğim bir diğer sulu boya paleti de bu 48'li boya paleti. Ben bunu yıllar önce AliExpress'ten sipariş etmiştim. Bundan da gayet memnun kaldım. Şimdi tabii ki Van Gogh'la kıyaslayacak olursam Van Gogh'un renk kalitesi ve pigmentasyonu tabii ki daha iyi. Ama bu da hiç fena değil. Hatta bununla yaptığım bir resmi göstereyim mi size? Ben bu Melikler Yaylası ismini vermiş olduğum resmi tamamen AliExpress'ten almış olduğum sulu boyayla yaptım. Hala renkleri capcanlı, hala çok güzel görünüyor. Yani kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama çıplak gözle bakıldığı zaman renklerinde herhangi bir kayıp yok. Koyup geleyim bunu ben. Bir de böyle ilkokul çocuğuna, ortaokul çocuğuna verilebilecek olan bir sulu boya paleti var elimde. Bu da yine fırçasıyla birlikte geliyor ama bu fırçanın Van Gogh'daki kadar kaliteli olmasını beklemiyoruz. Pigmentasyonların da o kadar kaliteli olmasını beklemiyoruz.
Ben bunu resimlerde bazen altlık olarak kullanmayı seviyorum. Ya da bazen böyle hareler yaparken daha soluk, daha soyut çalışırken kullanmayı seviyorum. Sulu boyalardan bahsettik ya. Sulu boya fırçası, sulu boya defteri, buna çok fazla girmek istemiyorum. O belki başka bir videonun konusu olabilir ama bu fırçadan bahsetmek istiyorum size. Bu su hazneli bir fırça. İçerisine su dolduruyorsunuz. Sonrasında kapağını kapatıyorsunuz. Ben kapatamıyorum çünkü solak olduğum için bu benim her zaman tersime geliyor. Böyle elim birbirine girişiyor. Sonrasında Floransa'dasınız, Michelangelo tepesine çıkmışsınız. Böyle hem şehri seyrediyorsunuz hem de silüetlerini çiziyorsunuz şehrin. Alıyorsunuz böyle fıt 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 boyanızdan pıtır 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 kağıdınıza boyamanızı yapıyorsunuz. İçi su hazneli olduğu için kendiliğinden tabii su veriyor. Böyle seyahatlerde ufak tefek skeç yapmak istediğinizde ya da yaptığınız bir resmi hafiften renklendirmek istediğinizde çok işe yarıyor. Şimdi keçeli kalemlerden bahsedelim. Keçeli kalem de yine benim sevdiğim bir marka Faber Castell ve Pritt. Aslında başka markaları A101'de satılan bazı markalar var ya, Bee Star mıydı, Studi miydi? Onları da seviyorum. Onlar da kötü değil ama bunların daha uzun süre dayandığını söyleyebilirim. Bunların içerisindeki mürekkepler daha kaliteli mürekkepler ya da daha dayanıklı mürekkepler olduğunu söyleyebilirim. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Kendi deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Bu seti aldığım zaman lisedeydim. Lisedeydim. Yani 2010 yılından bahsediyorum. Düşünebiliyor musunuz? 12 yıl olmuş ve ben bunu hala cayır cayır kullanabiliyorum. İstersen not al, istersen resim yap, istediğin yeri boya. Tabii ki bazı renkleri bitti. Çok fazla kullandığım renkler vardı. Onlar bitti. Ama genel olarak hepsi kaliteli, hepsi güzelce duruyor. Pritt'in de bu şekilde keçeli kalemleri var. Bunlar da çok güzel. Bunların renkleri canlı. Keçeli kalemlerden konuşmuşken bu kumbaralılardan da bahsetmek istiyorum. Böyle kafasında bir deliği var. Bunu kumbara olarak kullanabiliyorsunuz. İçerisinde de böyle keçeli kalemleri var. Bu kalemlerin bir özelliği var. O da bu şekilde birbirlerine bağlanabildikleri için çocukların kaybetmesi biraz daha güçleşiyor. Yani kaybedemezler demiyorum. Bir çocuğa hiçbir şekilde yapamaz kelimesini kullanamam. Ama daha geç kaybeder en azından ya da daha az kaybeder. İlkokul çocuğuysa eğer alacak olduğunuz çocuk belki olabilir. Hem de böyle arabası falan var ya, kutusuyla birlikte götürür getirir. Nasıl taşıyacak onu bilemedim şu an ama böyle yine ince uçlu. Yazımı falan da gayet güzel. Yani Faber Castell kalitesi, onu ben anlatmayacağım zaten burada. Şöyle ekstra aparatlar da koymuşlar içlerine. Kalemleri birbirine bağlayabilmek için. Ben bağlayamadım. Heh, şu an bağladım. Bir de galiba bununla, bu bağlantılarla birlikte bazı oyuncaklar yapıyorlar. İçinden bir prospektüs çıkmıştı ama ben tabii onu kaldırdım, attım yani yıllar önce. Savurmuştum onu. Aa, atmamışım. Atmamışım ya. Tontiliş.com. Ha, ama böyle bir şeymiş. Ha bak arkada göstermiş. Evet. Uçak yapmış, araba yapmış. Ya bunun gibi çocuğun hayal gücünü de geliştirebilecek olduğu Şekiller yapabiliyormuş. O ne kadar güzel şekiller yapmışlar. Maşallah. Emeğinize sağlık. Marker, marker, marker ve marker. Benim elimde Sharpie'nin markerları var. Bir de AliExpress'ten yine yıllar yıllar önce sipariş etmiş olduğum, AliExpress'ten bir şeyler sipariş edebildiğimiz dönemde sipariş etmiş olduğum bir kalem seti var. Bu 60'lı olan kalemdi galiba. Şöyle göstereyim. Touchfive diye geçiyor bunun adı. Tabii ki bir Copic kalitesi beklemiyoruz ama yine iki taraflı. Hem ince tarafı var hem kalın tarafı var. Bayağı da kullandım yani ben bunları. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi benim elimde bu kadar fazla renk var diye siz de bu kadar fazla renk almak zorunda değilsiniz. Bunu ben söylemiyorum bu arada. Hocam söylüyor. Bir workshop'a katılmıştım. Öğretmenimin yaptığı ve o bize şöyle bir şey söylemişti. Sizin minimumda elinizde 5 tane markerınız olsa birçok resim yapabilirsiniz. Birçok resmi güzel bir şekilde, kaliteli bir şekilde sunabilirsiniz. Nasıl? Mesela diyelim ki elinizde 3 farklı tonda gri renk var. Fakat bu 3 tonda gri renk şöyle olması lazım. 1, 3, 5 ya da 2, 4, 6 şeklinde. Yani bir ton farkla ilerlemesi lazım. Neden biliyor musunuz? Diyelim ki siz 1 numarayı aldınız, 3 numarayı aldınız ve 5 numarayı aldınız. Zaten marker defteri kullanıyorsanız 1 numaranın üzerinden 2 defa gittiğinizde 2 numaraya yakın bir renk yapmış olacaksınız. 3 numaranın üzerinden 2 defa gittiğinizde 4 numaraya yakın bir renk yapmış olacaksınız. Yani bu ne demek oluyor? Siz 1, 3, 5 renklerini aldığınız zaman gride 2, 4, 6'yı da elde etmiş olacaksınız. 3 tane kaleme 6 tane renk, 6 tane shadow, 6 tane ton elde etmiş olacaksınız. Bununla birlikte direkt attractive, ilgimizi çekecek olan renklere de ihtiyacımız var. Bunlardan bir tane daha alabilirsiniz. 2 tane daha alabilirsiniz. Diyelim ki 3 tane gri aldınız, bir tane de kırmızı aldınız. Bu kırmızıyla dikkat çekmesini istediğiniz yerleri boyarsınız. Grilerle de gölgelerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani işte kırmızının her tonu, mavinin her tonu, yeşilin her tonu, ihtiyacınız olan bunlar değil. İlerleyen zamanlarda alabilirsiniz. Ben bu seti aldığımda henüz o workshop'a katılmamıştım. O yüzden bilmiyordum. Bir de çok uygun bir fiyata almıştım. Yani AliExpress'ten ürün getirtebildiğimiz zamanlarda aldığım için bayağı uyguna gelmişti yani benim için bu set. Yine benim marker olarak çok beğendiğim bu Sharpie'ler. Sharpie'lerin kalitesi tabii ki bu demin göstermiş olduğum çakma markerların kalitesinden çok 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 daha iyi. Yani ben belki bu markerları 5 sene olmuştur alalı. Hala ilk günkü gibi. Bir de şöyle bir şey var. Ben tabii ki bu kalemleri böyle oralara buralara savurmuyorum. Dikkatli davranıyorum, düzenli davranıyorum. Hepsini güzelce saklıyorum. Bu şekilde kalem kutularının içerisine yerleştiriyorum falan. Ben de özen gösteriyorum yani. Ürünün kaliteli olması, benim dikkatli kullanmam derken tabii ki ömürleri bayağı uzun oluyor. Bu Sharpie'nin fine point yani ince uçlu markerları olduğu için Tabii ki diğer Copic markerlar gibi, yani kesik uçlu markerlar gibi hizmet vermesini beklemiyoruz. Ama yine de pigmentasyonları çok güzel, harika işler çıkartabilirsiniz bunlarla da. Bazen ben akrilin üzerine bunlarla geçiyorum. Bazen sulu boyanın üzerine bunlarla geçiyorum. Bazen full resmi bunlarla yapıyorum. Güzel sonuçlar çıkartıyor. Yelpaze yaptım. Şimdi geldik son kategoriye, pastel boya kategorisine. Burada da hem uygun fiyatlı hem de uygun fiyatlı <laughs> pastel boyalar var. Direkt en uygunundan başlayayım. Bunlar A101'de satılan pastel boyalar. Ben bunları geçen sene almıştım ve 4 lira falan da herhalde. Şimdi baktım 10 lira olmuş. Çok güzel. Yumuşacık. Renk pigmentasyonu güzel. Diğer boyalarla kıyasladığımız zaman bir tık daha pigmentasyonu zayıf olabilir ama gayet iş görüyor. Ama bunun biraz tutuşu bana hassas geldi. Yani bunun tutuşu sanki böyle çabuk kırılacakmış gibi bir hissiyat verdi bana. Onu söylemem lazım. Ben tabii ki dikkatli kullandığım için daha uzun süre kullanabilirim ama bir çocuğun eline verdiğimiz zaman ertesi gün gelip anne bu kırıldı diyebilir yani. Şimdi sırada Pritt var. Bunları yine kıyaslayarak gitmek istiyorum. Pritt'in içerisinden tutacağı ve açacağı da çıkıyor. Ama bu tutacak galiba biraz kullanıldıktan sonra takılıyordur diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde, yani bu şekilde de kötü değil. Ama ben pastel boyayı hep böyle ufak ve avuç içine sığan boyutta hayal ettiğim için, öyle kullanmaya alışık olduğum için bu tutacağı olmadan kullanmak bana daha rahat geliyor. Baksanıza ya, rengi çok güzel. Of, harika. Beğendim. Bee Star'la Pritt arasında net bir fark varsa o da Bee Star böyle kullanırken kırılacakmış gibi oluyor gerçekten. Fakat Pritt öyle olmuyor. Net bir farkı bu şekilde söyleyebilirim. Renk pigmentasyonudur, renk çeşitliliğidir. Yani zaten 12'li boya olduğu için bunlar belli başlı renkler var. Belli başlı tonlar var. Ona çok girmek istemiyorum. Kulvara Faber Castell'imiz girdi. Yağ gibi kayıyor gerçekten. Pritt'le yok. Pritt'le çok büyük bir farkı olduğunu söyleyemem. Ama aynı şekilde Bee Star'la olan fark bunda da var. Bu kırılacak hissiyatı vermiyor. Diğeri veriyordu. Ben bu pastel boyaları akrilikle kombinlemeyi seviyorum. Sulu boyayla kombinlemeyi seviyorum. Böyle pastel pastel kullanacaksam, tek bir malzeme olarak pasteli kullanacaksam o zaman bunları değil de hani böyle toz pasteller var ya, yurt dışında yere resim yapanların kullandığı pasteller. Onlar şu an bu evde yok da o yüzden gösteremiyorum. O pastelleri kullanmak böyle, çünkü parmağımla güzelce yayabildiğim için onlar daha çok hoşuma gidiyor. Bunları daha çok böyle farklı bir materyal kullanmak istediğim zamanlarda kullanıyorum. Bir diğer pastelim de bu Van Gogh pasteli. Bu böyle çantalı mantalı çok şık görünüyor. Çok daha farklı ya da çok daha profesyonel bir çözüm mü? Yok, öyle bir şey söyleyemiyorum. Pritt'teki ya da Faber'deki tutuş nasılsa, pigment nasılsa bunda da öyle. Sadece birkaç tane renk farkı var. Mesela bunda gri var ya da iki tane ten rengi gibi ya da kavun içi gibi renk var. Onun dışındaki birçok şey benzer. En son pastelimse bu Globox'un pastelleri. Bunu göstermek zorundaydım çünkü Bayıldım. Geçen sene bunu ben 30 liraya almıştım. 29.90'a almıştım. Bu sene 70 lira olmuş. 69.90 olmuş. Özellikle baktım çünkü. Bu şekilde tutuyorsunuz. Yani pastele eliniz değmiyor. Ama ya bunun yumuşaklığını bak anlatamam. Hepsini geçtim. Hepsini. Öyle bir akıyor ki. Kaygan kaygan yağ gibi akıyor. Ama bunda şöyle bir handikap var. Bu çabuk biter. Çünkü o kadar böyle kaygan bir şekilde akıyor ki bütün ürünü, bak bir defa çizgi attım. Hemen gördünüz mü? Bu şekilde eridi yani. Bu anlamda belki iyi olmayabilir uzun vadede hemen bitebildiği için. Ama rengini, kalitesini, efendime söyleyeyim duruşunu, çantasını çok beğendim. Bahsetmek istediğim ürünler bitti. Bu kadardı. Benim link verecek durumum olmadığı için şu an takipçimdir bilmem nedir. Link veremiyorum ama link verebilecek olsaydım en uygununu, en güzelini bulup size linklerdim. Hiç siz böyle uğraşmak zorunda kalmazdınız. Bu da geleceğe bir mesaj olmuş olsun. Kırtasiye ile ilgili beni bıraksanız ben 4 gün konuşurum durmadan. Ama burada durmak istiyorum. Daha başka videolarda yine bahsederiz. Ya bu kanal kırtasiye üzerine olmayacak ama ben sevdiğim için bu işlerle uğraşmayı, bir de okul sezonu olduğu için dilim döndüğünce bir şeyleri anlatmak istedim. Umarım size keyifli vakit geçirebilmişimdir. Umarım bahsettiğim ürünlerden ilginizi çeken olmuştur. En çok beğendiğiniz ürün hangisiydi bunu da merak ediyorum. Bana aşağıya yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Ciao ciao. Bam bam bam. Aa, utandırma beni. Ay bir dakika. Ay skandal. Uçları çıktı. 6, 8, 10, 12, 48'liymiş pardon. Bununla, ay pardon. Bu ne ya? Yerleştirin, çekin. Böyle mi? Saçma sapan. Saçma sapan. Ha, böyle mi yapacağız? Ne yapıyorum ben ya? Böyle kapağını kapatıyorsunuz. Ben kapatamıyorum. Sorry. Alo. Sayın abonemiz, bu bir bant kaydıdır.